Herkese merhabalar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere kendi yapmış olduğum bir programı anlatacağım. Program Merkez Bankası'ndan istemiş olduğunuz tarih aralıklarındaki ve istemiş olduğunuz döviz cinsine göre tarih bazındaki bütün rakamları getiriyor. Öncelikle bir çalıştıralım bakalım. Daha sonra çalışma mantığı ve dikkat edilmesi gereken şeyleri anlatacağım. Bitmiş halini açıklama kısmında yer alan linkten doğrudan indirebilirsiniz kampanyalı olarak. Ama şimdi nasıl çalıştığına bir bakalım önce. Başlangıç ve bitiş tarihimi aynen Türkiye formatında olduğu gibi noktalı bir şekilde giriyorum. Gün, ay, yıl. Zaten şuradaki uyarıya tıkladığımızda da bizi yönlendiriyor ne şekilde girilmesi gerektiğine dair. Buradan hangi döviz kurunu seçersem seçmiş olduğum o döviz kuruna ilişkin alanlar otomatik olarak oluşturuluyor. Bakın hangisini seçersem dinamik bir şekilde ilerliyor. Hangisini kaldırırsam onlar gidiyor. Bunlardan eğer herhangi birisi seçili değilse programı çalıştırmak istediğimizde program bize bir uyarı verir. En az bir tane döviz seçin şeklinde. Mesela ben burada Euro ve Euro dolar hatta sterlini şöyle bir aylık çalıştırayım. Hatta buraya da bir aylık yazalım. 31.01.2024. Çalıştır dediğimde şöyle bir şey göreceksiniz. Bakın tamamlanma oranı da interaktif bir şekilde görünüyor. Döviz alış, döviz satış, efektif alış, efektif satış bilgileri dinamik bir şekilde geliyor ve bir önceki günün eğer üstündeyse yeşil renkle geliyor. Şu hatayı bakın şuradaki açıklamada da görüyorsunuz. SSL hatası. Bununla karşılaşmamız da çok iyi oldu videoda. En azından gösterme imkanım oldu. Çünkü her zaman karşılaşacağımız bir hata olmayacak bu. SSL bir güvenlik protokolüdür. Web sitelerine girerken Excel oraya bağlanırken burada bir SSL hatası var. Yine de devam edeyim mi gibi bir soru soruyor. Burada tamam tuşuna basmamızda herhangi bir engel yok. Tamam tuşuna bastığımızda almaya devam edecek. Zaten şurada da gördüğünüz gibi önceden o uyarıyı yazdım. Tamamlandığı zaman buradaki grafik bitiyor ve şu şekilde bir uyarı, daha doğrusu bilgilendirme mesajı alıyorum. Burada isterseniz tabii ki parite, çapraz kur, bunun gibi şeyler hesaplanabilir. Bütün veriyi indirdikten sonra. Burada işlem yapar yapmaz şuradaki döviz kurlarından herhangi birinin tik işaretine tıklarsanız bütün data silinir. Öncelikle buna dikkat etmemiz lazım. Mesela bakın şuradan İsviçre frangını seçeyim. Seçtiğim anda bütün data gitti. Yeni bir başlık ekledi buraya. Aşağıdaki alanı temizledi. Dolayısıyla bir yeri çalıştırdıktan sonra önce oradaki alanı seçip başka bir Excel dosyasını aldıktan sonra işlem yapmanızı tavsiye ederim. Programın çalışma mantığı hakkında biraz konuşalım. Şurada da zaten göreceksiniz. Program burada çalışma mantığı Merkez Bankası'ndan alıyor kurları. XML datası üzerinden alıyor. Veriniz tabii ki tarih alanı ne kadar çok olursa ve ne kadar çok döviz kuru seçerseniz o kadar uzun bir çalışma süresi olacak doğal olarak. Çünkü her bir kaydı, her bir tarihin her bir kurunu Merkez Bankası'nın web sitesinden XML oluşturarak aldığı için her biri ayrı bir işlem. Ve bu bilgisayarınızı yormaz. Dosya boyutu zaten çok küçük. Her bilgisayarda çalışabilir. SSL hatası aldığımızda tamam tuşuna basmayı unutmuyoruz. Ancak tabii ki bu programı çalıştıracağımız bilgisayarda mutlaka makro güvenliği ile alakalı işlemlerimizi yapabiliyor yetkimiz olması lazım. Yani bir admin yetkisi olması lazım. Eğer ki o aralığa müdahale edemiyorsak problem çıkacaktır. Bu programla alakalı değil, sizin bilgisayarınızın güvenlik ayarıyla alakalı olacak. Bir problem yaşarsanız da mail adresinden zaten doğrudan ulaşabilirsiniz. Çalışma mantığı bu şekilde. Umarım faydalı olur. Bununla alakalı çok fazla ihtiyaç, çok fazla talep vardı bana iletilen. Güzel interaktif bir program oluşturmak istedim. Dediğim gibi buradan istediğiniz kuru seçip istediğiniz işlemi yaptıktan sonra verilerinizi toplayıp daha sonra yeniden çalıştırmanızı tavsiye ediyorum. Bir kez daha çalıştıralım. Çalıştığından herkes emin olsun. Dediğim gibi aşağıdaki linkten bitmiş halini indirebilirsiniz. Sorularınız olması durumunda da mail adresinden doğrudan ulaşabilirsiniz. Mesela şuradaki şu alanı sıfırlamadı. Bu bazen şey yapıyor, takılabiliyor. Ama şimdi bir daha çalıştıracağım. Mesela onda herhangi bir problem çıkmayacak. Şöyle birkaç tane bir şey seçelim. Hatta 4 tane seçeyim. Çalıştır tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi çalıştı. Bu bazen bilgisayarın RAM'i ile arka planda çalışan geçici bellekle alakalı bazen takılmalar, donmalar olabiliyor. Programın çalışmasıyla alakalı herhangi bir problem yok. Sorularınız, görüşleriniz benim için önemli. Yorum olarak da yazabilirsiniz. Yakın zamanda bu harika bir dashboard videosu paylaşacağım sizlerle. Takipte kalın. Dashboard videosunda görüşmek üzere.